Herkese selam. Yağmur gelmeden umarım ayakkabılarımı çalmamışlardır. Çok karışık yapmışlar ya, hiçbir yeri bulamıyorum. Çıkarken de böyle damga vurdular. Arkadaşlar bugün Tayland Bangkok'tayız. Bu şehri keşfetmek için çıktık. Rastgele bir gezi olacak. Uzakta kalıyorduk. Hostelimiz uzaktaydı. Şehir merkezine doğru geldik. Burada neler varmış onlara bakacağız şimdi. Hadi birlikte gezelim. Şimdi Büyük Saray'a geldik biz Bangkok'ta. Şöyle bir giriş bileti aldık. beş yüz baht, yani iki yüz elli T L ya. Bu nedir yani bu kadar abartılması? Şimdi Büyük Saray'ın içerisi bu şekilde birkaç tane kompleksten oluşuyor, yapıdan oluşuyor. Mimarisi, Tayland mimarisini gözler önüne seriyor. Çok karışık yapmışlar ya, hiçbir yeri bulamıyorum. Bence ben sadece görsel olarak size buraları göstereyim. Siz kendiniz karar verin. Çünkü o kadar karışık ki ne nerede, yani bulmaya çalışıyorum, bulamıyorum. Çok büyük bir alan. Karışık. Gördüğüm şeyleri de burada resimde bulamıyorum. O yüzden siz kendiniz karar verin. Geziye devam ediyorum. Amacım yağmur gelmeden bu sarayda dolaşmayı tamamlamak.
Şu anda rüzgar çanları çalıyor. Bu çanların bu kadar çok ses çıkarmasının sebebi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Yağmur geliyor. Yağmur rüzgarı bu. Birazdan sırılsıklam olacağız. Şimdi tapınağa gireceğimiz için ayakkabılarımızı çıkarttık. Sarayın içerisinde bir tapınak varmış. İçeriye giriyoruz. Orada altı metrelik Buda heykeli varmış. Şimdi burada törenlerde kullanılan bir su var. İçme suyu değilmiş. Ne suyu olduğunu bilmiyorum. Şurada yağmur suyu gibi bir şey yazıyor. Ee, biraz önce gördüm birisi güle benzer bir çiçek var. O sudan al-, aldı. Sonra güle suya bandırdı. Sonra başına değdirdi suda. Tam olarak çözemedim. Şuna benzer bir şey yapıyorlar. Buradan su alıyor. Tamam. Sonra şöyle gülü suya bandırıp bu şekilde başına değdiriyor. Yani böyle bir şey. Bu su kutsal bir şey muhtemelen. İçeride fotoğraf çekmek ve video çekmek yasak. Şurada orada yükseklikte ya altın varaklarla bezenmiş. Yukarıda küçük bir Buda heykeli var tepede. altı metre yükseklikteymiş. Etrafında bir sürü süslemeler, altın varaklar falan. Şimdi içerideki Buda heykelini de gördük. Ve benim aklımda aslında şu anda <laughs> tek bir soru var. Her Türk'ün aklında olan soru gibi. Umarım ayakkabılarımı çalmamışlardır. Şimdi bakalım. Yalın ayak gezeriz. İşte burada. Demek ki burada sıkıntı yok.
Şu ortadaki yer arkadaşlar bence bağış toplama alanı. Çünkü biraz önce bir sepet yumurta getirdi buraya, bıraktı. Nöbetçi görevli de teşekkür etti. Şurada kutular da var. Bağış yapılması adına kutular koymuşlar. Zaten girişte para alıyorsun ya. Yani bağış ne için? Şimdi Grand Palace'ı gezmeyi bitirdik. İçeride çok büyük bir sürü bina var. Süslü, altın varaklı, işlemeli, rengarenk. Yani tamamen görsele hitap ediyor. Böyle bir, bir sürü binalar gördük. Çıkarken de aslında yağmur yağıyor diye çıktık. Yağmurluklarımızı giydik. Buradan sonra, bu yağmurdan sonra fırtına falan olur dedik. Öyle tahmin ettik ama ya, yani o panikle çıktık. Çıkarken de böyle damga vurdular. Bir daha girmeyelim diye. Bence çok saçma. Bir tane bilet alıyorsan bir, o gün mesela o günün tarihi olsun. Girip çıkış, çıkış yapabilirsin yani. Karnım acıktı, ben belki daha da gezmek istiyorum. Mola vereceğim.
Zaten suyumuz bitti. Susadık. Orada ne yapacağız yani? Mecbur çıkıp girmemiz lazım ama şu anda damga bastıkları için biz içeri giremiyoruz. Sonra su aldık. Burada da Golden Palace diye bir su markası var. Bence bu saraya bağışın göstergesi. İçeride de bir sürü bağış yerleri vardı. Oh, sarayın cebine bir sürü paralar. Hadi bakalım. Şimdi buraya gezmeyi bitirdik. Muhtemelen biraz çarşıya doğru ilerleyip sonrasında geri döneceğiz. Çünkü saat buranın yerel saatiyle dört, şey üç falan. dörtte beşte yağmur başlıyor. Büyük ihtimalle yağmura yakalanmadan metroya dönüş yolumuz var. Ona gitmemiz lazım. Şimdi çıkıyoruz buradan.
Bu da demek ki hoş bir olduğu anlamına geliyor.